Evet arkadaşlar, güzel bir sorumuz daha var. Hakimin hukuk yaratması ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Arkadaşlar, hakim hukuk yaratabilmesi için hukuk boşluğu olması gerekiyor. Hakimin somut uyuşmazlığı uygulanabilecek örf ve adet kuralı olsa bile hukuk yaratma yolunu tercih edebilir. Arkadaşlar, önce yazılı hukuka bakacak, sonra yazısız yani örf adete bakacak, ondan sonra hukuk boşluğu, sonra hukuk yaratacak. Örf adet olmadan nereye gidiyorsun hakim bey? Devam edelim. Hakim mevcut bir boşluğu doldurmak için yasa koyucu gibi davranabilir. Evet arkadaşlar, kendini yasa koyucu yerine koyacak. Bir boşluk var. Kanun koymamış boşluğu. O zaman kim koyacak bu boşluğu? Hakim. Fakat koymuş olduğu boşluk sadece o olayı bağlar. Dikkat. Hakimin hukuk yaratırken mevcut yazılı hukuk kurallarını göz önünde tutması gerekmez diyor. Ya kardeşim, yazılı hukuk kuralına bakmadan neyi hukuk yaratıyorsun sen? Önce yazılı, sonra yazısız, sonra hukuk yaratacaksın. Daha ilk aşamayı geçmeden hukuk yaratıyorsun. Geç bu işi. Devam. Hakimin yarattığı hukuk benzer olaylar bakımından bağlayıcı olur. Arkadaşlar, bağlayıcı olmaz. Sadece o olayı bağlar. O yaratmış olduğu hukuk. Devam edelim. Hakimin nasıl hukuk yaratacağı anayasa hükümlerinde belirlenmiştir. Hayır, anayasa hükümlerinde değil. Türk Medeni Kanunu'nda belirlenmiştir. Hakimin hukuk yaratması. Hakim nasıl hukuk yaratıyor? Önce yazılı bir hukuka bakıyor. Orada boşluk varsa oluşan boşluk kanun boşluğu. Sonra yazısız hukuka bakıyor. Eğer orada da boşluk varsa, yani örf adet hukukuna bakıyor. Orada da bir boşluk varsa ne oluyor arkadaşlar? Oluşan boşluğa biz hukuk boşluğu diyoruz. O zaman hakim hukuk yaratabiliyor. Hukuk yaratırken arkadaşlar kendini kanun koyucu yerine koyuyor. Kanun koyucu yerine koyduktan sonra o hükmü ne yapıyor? Hukuk yaratarak çözümlüyor. Fakat bu yaratmış olduğu hukuk sadece o olayı bağlar arkadaşlar.